Herkese selam sevgili Rise Online takipçileri. Bugün sizlerle Rise Online'da binek yarışını test edeceğiz. Nasıl bir haritası var, skill'ler nasıl, sistem nasıl, bunları değerlendireceğiz. Sol tarafta bir sıralama tablosunu görüyoruz. Etraftaki su sıyırlar bizi yavaşlatıyor. Çok fazla kitleme <laughs> yapıyor. Bundan nasıl kurtulabiliriz bakalım. Sağ alt tarafta bir skill bar var. Yetenek tablosu var. Soru işaretli bölgelerden geçtiğimizde büyük ihtimalle skill kazanıyoruz sanırsam. Abi çok uyuz bir karaktermiş ya Sıyır. Bak alamadım. Alamadım. Aldım. Şimdi gitmem lazım benim. Beni rahat bırak. Beni geçtiler. Sonuncu oldum abi. Alo. Beşinciyim. Geçmem lazım. En azından ilk üçe gireyim. Heh. Çok şükür. Harita hala, daha doğrusu etkinlik hala optimizasyon aşamasında olduğu için ufak tefek F P S droplar yaşayabilirsiniz oynarken. Aldığınız ödül geçerli değil. Herhangi bir ödül almıyorsunuz. Bunu belirteyim. Test aşamasında olduğu için test süreci bittikten sonra illaki bir ödül sahibi olacaksınız kazandığınızda. Evet, soru işaretine de geldik. Ho, speed. Bastık rush'ı abi. Koşuyoruz. <laughs> Ah be. Oraya takılmamam lazımdı. Kötü oldu. Şuradan. Oba. Tekrar rush. Speed aldık. Yardır Allah yardır. Yetişeceğim size. Bakalım beşinci olarak mı e, bitireceğiz yoksa ilk üçe girebilecek miyiz? Bir şekilde yetişebilecek miyiz? Hiç belli olmaz. Belki bir arkadaşımız bir tuzağa yakalanır, bir şey olur. Onun önüne geçmiş oluruz. En sevdiğim kış temasına geldik. Buzul ve karlı. Burada slow yiyeceğiz büyük ihtimalle. Evet, rakiplerimizi önümüzde görüyoruz arkadaşlar. Az kaldı. Evet, slow yemişiz. Fishmanler bize slow atıyor tepelerden. Hadi ilk üçü bıraktım da bir dördüncü bitirelim bari be.
Harita güzel tasarlanmış bu arada. Level Designer'a e, teşekkürlerimizi sunalım buradan. Golemler vuruyor. Sevgili Runiklerin amcaoğulları. Pes etmek yok, yola devam baba. Haritanın sonunu görene kadar yola devam. Bitti galiba. Aa yok, bitmemiş. Dördüncü oldum. Yanlış yola girdi herhalde. Dördüncü oldum. Hadi ilk üçe girip bitirmem lazım. Vallahi skill'lerim de var. Stun atmam var. Zehirim var. Yer değiştirme olayım var. Öne zıplamam var. Var da var. Bir skill daha. Çok güzel. Evet. Buldum. Elemanları buldum baba. Birine stun atmam lazım. Tutup mu atmam gerekiyor acaba? Aynen, target alıp atmam gerekiyor galiba. Dur bakayım. Evet, yer değiştirdik. Olmadı. üçe girip düşüyoruz abi. Bak burası çok güzel olmuş. Labirent gibi. Burada işler değişebiliyor. Önden geldim ben bitirdim, ayağı yok yani. İkinci oldum. Olaya gel. Bulduk mu yoksa yolu? Yok, bulamamışım. Yine dördüncüye düştük. Nasıl yaparız dostlar? Hadi be. Çok benziyor <laughs> girdiğimiz yerler. Kafa allak bullak oldu. Şu stun skill'imiz şimdi olacaktı var ya, üf. Arkadaşlar üçüncü olarak bitirdik etkinliği. Yarışımız bu şekilde. Binek yarışında bineğiniz olması gerekiyormuş. Bilginiz olsun. Şu anda hala test aşamasında. Yakın süre içerisinde de etkinlik tamamlanıp tüm oyunculara ödüllü bir şekilde açılır. Tüm temennimiz. Videoyu beğendiyseniz like'lamayı, bir de kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.